Bostancı Halk Eğitim Merkezi olarak Hayat Boyu Öğrenen Mahalle kapsamında Mualla Selcanoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde şu ana kadar altmış altı kurs ve bu kurslardan bin dört yüz doksan sekiz vatandaşımız faydalandı. Bu anlamda büyük bir katkı sunan Mualla Selcanoğlu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Sinan Taban'a ve ekibine şahsım ve kurumum adına çok teşekkür ederim. Umarım ki bu yaptığımız çalışma İstanbul'daki diğer bütün okullara örnek olur ve onlar için de bu projenin devamı konusunda da büyük bir teşvik olur. Tekrardan değerli müdürüme ve ekibim, ekibine çok teşekkür ederim.
Ben Sinan Taban, e, Mualla Selcanoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürüyüm. Kadıköy Bostancı'da. Tüm vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu halk eğitimi merkezi kurslarına okullarımızdan da ulaşılmasını sağlamak amacıyla hayata geçirilen Hayat Boyu Öğrenen Mahalle projesine okulumuzda dahil olmuştur. Hayat Boyu Öğrenen Mahalle projesi kapsamında kurslar açılması ile ilgili Kadıköy Bostancı Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bizleri bilgilendirdi. Vatandaşlarımızın ihtiyaç, ilgi ve isteklerine öncelik verilerek açılması planlanan kursların duyuruları hem okulumuzun web sitesinden hem de sosyal medya hesaplarından, Kadıköy Bostancı Halk Eğitim Merkezi web sitesinden, sosyal medya hesaplarından duyuruldu. Okulumuzdaki eğitimi aksatmadan kendilerine giriş katta tahsis edilen sınıflarda kurslara başlandı ve kurslar halen devam etmektedir. Açılan kurslardan öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, mahalledeki vatandaşlarımız, çevre halkı faydalanmaktadır. Bu proje ile Halk Eğitim Merkezi kurslarının her mahalleye taşınarak daha fazla vatandaşa hizmet etmesine vesile olmaktan ve, ve proje kapsamında İstanbul'da en çok kurs açan kamu kurumu olmaktan dolayı gururluyuz ve mutluyuz.
Merhaba, Bostancı Halk Eğitim Merkezi'nden Görsel Sanatları Öğretmeni Emirhan İşlek. Resim öğretmeniyim. Ee, resim ve diğer branşlar açısından Bostancı gerçekten büyük bir kitleye sahip. El sanatları, yabancı diller, resim gibi daha birçok e, kurslara çok büyük talepleri olan bir ilçe merkezindeyiz. Ve burada hayat boyu öğrenme kapsamında e, Mualla Selcanoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Meslek Lisesi bize bu konuda kapılarını açtı.
Bostancı Halk Eğitim Merkezi'nde el sanatları öğretmeniyim. Ee, Hayat Boyu Öğrenme, Öğrenen Mahalle Projesi kapsamında takı ve makrame kursu vermekteyim.
Çok değer verdiği bir proje. Bu projenin e, sürekliliği bizim için mutluluk.
Bu proje vesilesiyle okulla mahallenin kaynaşmasını, bütünleşmesini, birlikte hareket etmesini sağlamış olduk.